Herkese merhaba. İş Yatırım Araştırma Müdürlüğü'nden ben İlayda Özdemir İşlek. Bugün sizlere Turkcell'in yukarı yönlü güncellenen hedef fiyatından bahsedeceğim. Turkcell enflasyon muhasebesi raporlaması kapsamında iki bin yirmi üç yılının birinci çeyreğinde kaydedilen iki yüz altmış dokuz milyon T L net zarara kıyasla iki bin yirmi dört yılı birinci çeyreğinde iki nokta altmış dört milyar T L net kar açıkladı. Burada yıllık bazdaki üstün net kar performansı temel olarak güçlü faaliyet karı, parasal kazançların önemli katkısı ve düşük efektif vergiden kaynaklandığını söyleyebiliriz. Bunların yanı sıra şirket iki bin yirmi üç yılının birinci çeyreğinde kaydedilen dört yüz kırk üç milyon T L'lik parasal zarara karşılık iki bin yirmi dört yılı birinci çeyreğinde iki nokta altmış beş milyar T L'lik parasal kazanç kaydetti. Diğer bir yandan bakacak olursak yüksek riskten korunma maliyetleri nedeniyle artan finansal giderler net kar üzerinde baskı yarattığını söylemek isteriz. Konsolide gelirler ise güçlü A R P U büyümesi ve güçlü mobil faturalı abone net kazanım performansı sayesinde yıllık bazda yüzde on bir artarak yirmi dokuz nokta kırk sekiz milyar T L'ye ulaştı. Dijital servisler ve çözümler için Tekfin iş kolları da yüzde otuz iki ve yüzde kırk dört büyüme oranlarıyla toplam gelire katkıda bulunduğunu söylemek çok doğru olur. Kurumsal gelirlerde önceki döneme kıyasla daha az sayıda büyük bütçeli proje nedeniyle yüzde bir oranında azaldı. FAVÖK'ten de bahsetmek istersek yıllık bazda yüzde yirmi üç oranından fazla büyüme ile on iki nokta yetmiş beş milyar T L olarak gerçekleşirken FAVÖK marjı iki bin yirmi üç yılının birinci çeyreğinde kaydedilen yüzde otuz sekiz nokta dokuza kıyasla iki bin yirmi dört yılı birinci çeyreğinde yüzde kırk üç nokta sekiz olarak kaydedildi. Yıllık marj artışı için temel olarak enerji giderleri, ara bağlantı giderleri ve satılan malın maliyetinin gelirlere oranındaki düşüşten kaynaklandığını da söyleyebiliriz. Tekfin segmentinin FAVÖK marjı da Finansel'in fonlama maliyetindeki artış nedeniyle yüzde otuz dokuz buçuktan yüzde yirmi iki nokta sekize geriledi. Şirketin net borç pozisyonundan ve beklentilerinden bahsedip toparlamak istersek, net borç iki bin yirmi üç yılı sonundaki yirmi yedi nokta dört milyar T L seviyesinden iki bin yirmi dört yılı birinci çeyreği sonu itibariyle otuz üç nokta dört milyar T L'ye yükselirken net borcun FAVÖK oranı da sıfır nokta beşten sıfır nokta altıya çıktı. Bu artış temel olarak baktığımızda deprem bağışının ikinci taksidi, Eurobond alımı, personel prim ödemesi ve telsiz ücret vergisinin iki bin yirmi dört yılı birinci çeyreğinde ödenmesiyle ilgili nakit çıkışlarından kaynaklanmış diyebiliriz. Güçlü geçen ilk çeyreğin ardından Turkcell ciro büyüme beklentilerini yukarı yönlü revize etti. Yönetim daha önce öngördüğü yüksek tek haneli büyüme yerine artık reel olarak düşük çift haneli büyüme beklemekte. FAVÖK marjı beklentisi de yüzde kırk iki ve operasyonel yatırım harcamalarının satışlara oranı hedefi de yüzde yirmi üç olarak korundu. Ayrıca tekel karşıtı komitenin onayını bekleyen ve son aşamada olan Lifecell anlaşmasının yıl sonuna kadar tamamlanması da beklenmekte. Bizler güçlü iki bin yirmi dört yılı birinci çeyreği finansal sonuçlarını ve güncellenmiş makro varsayımımızı yansıtarak Turkcell için hedef fiyatımızı hisse başı yüz altmış bir T L'ye yükseltiyoruz. Hisse için al tavsiyemizi koruyor ve en çok tavsiye edenler listemizde tutmaya da devam ediyoruz. Detaylı şirket raporunu İş Yatırım Araştırma sitesinden indirip inceleyebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.